1876 yılında padişah olan İkinci. Abdülhamid, 1909 yılına kadar 33 sene gibi uzun bir süre boyunca tahtta kaldı. İkinci. Abdülhamid bu süre zarfı boyunca hangi toprak parçalarını kaybetmiş onu göreceğiz. 1878 yılında 93 Harbi'nin bitimiyle Ayastefanos Antlaşması imzalanacaktı. Ancak oldukça ağır şartlar içeren bu antlaşmaya Rusya'nın aşırı derecede güçlenmesinden kaygı duyan Avrupalı devletler karşı çıktı. Ayastefanos yerine Berlin Antlaşması imzalandı. Berlin Antlaşması ile Balkanlarda Bulgar Prensliği kuruldu. Bulgaristan'ın devlet olma yolundaki en önemli adımı atıldı. Yine Balkanlarda Sırbistan bağımsızlığını ilan etti. Daha sonra Romanya bağımsız oldu. Bosna Hersek'e bağımsızlık verildi ve yönetimi geçici olarak Avusturya'ya bırakıldı. Kars, Ardahan, Batum Rusya'ya verildi. Teselya Yunan toprağı oldu. Kıbrıs İngiltere'ye üs kurmak amacıyla bırakıldı. Böylece İngiltere Doğu Akdeniz ve Süveyş kanalını kontrol altında tutma olanağına ulaştı. Doğu Rumeli bölgesi yeni kurulan Bulgar Prensliği ile birleşti. 1897'de Yunanistan ile yapılan İstanbul Antlaşması ile Girit'e özerklik verilerek yönetimi bir Yunan prense bırakıldı. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Bosna Hersek Avusturya tarafından işgal edildi. Girit Yunanistan tarafından işgal edildi. Fransa Tunus'u işgal etti. İngiltere Mısır'ı işgal etti.